Bu hayat böyle. İşin bitinceye kadar azıcık ters düş, düşman olurlar sana. Sen yine de kendini çok kaptırma. Çok üzülürsün yalnız kaldığında. Zaman çok kötü. Güvenme. Güvenme sana bakarım diyenlere. Hele bir düş de elden avuca. Görürsün o zaman. Kim bakıyor, kim bakmıyor sana. Herkes kaçar bir kenara. Sen elin ayağın tutarken iyi bak kendine. İnsanoğlu bu. İnsanoğlu bu. Nankörlük var mayasında, doğasında. Sen iyi bak olur mu kendine?
Sendedir, sende, sendedir, sende.